Elektrik Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda istek bir video olduğundan dolayı 24 volt DC röle ile mühürlemeli start stop devresi nasıl yapılır sizlere burada tahtamıza çizeceğiz. Bir sonraki videomuzda ise uygulamasını gerçekleştireceğiz. Sizler de videonun açıklama kısmındaki linki tıklayarak uygulamasını izleyebilirsiniz. Devremizde 24 volt DC olduğundan dolayı bir tane güç kaynağı olacaktır. Yani power supply olacaktır. Power supply'den çıkarak artık devremizi oluşturabiliriz. Şimdi devremizi çizmeye başlıyoruz. Önce güç kaynağımızı çizelim. Şöyle bu bizim fazımız. 220 volt fazımız olacak bu bizim. Burası 220 volt. Şuraya da bir tane güç kaynağı çiziyorum. Şurası 220 volt girişi olsun. L, N. Burası ise artı ve eksi ucu olsun. Artı ve eksi. Fazı aldık. Kumanda sigortasından çıkardık. Güç kaynağının girişine L kısmına giriş yaptık. Şurası ise bizim nötrümüz olsun. Nötrde herhangi bir sigorta kullanmıyoruz. Nötrden gelerek bu şekilde nötr kısmına bağladık. Burası bizim güç kaynağımız. Şöyle belirtelim. Güç kaynağı. Yani power supply. Onu yazmıyorum. Artı ucundan çıkıyoruz. Buraya ister ufak amperli, yani kumanda devrenizin akımına uygun sigorta kullanabilirsiniz. Otomat sigorta, cam sigorta ya da fişek sigorta kullanabilirsiniz. Genellikle bu tarz devrelerde daha korunaklı olması için fişek sigorta kullanılıyor. Artı ucundan çıkıyoruz. Kumanda devremizin sigortasına giriş yapıyoruz. Bakın burası 24 volt DC. Kumanda sigortasından çıktık. Devremizi durduracak olan stop butonunun kapalı kontak bir nolu ucuna giriş yaptık. Burası bizim stop butonumuz. Stop butonumuzun 2 nolu kapalı kontak ucundan çıkarak devremizi çalıştıracak olan start butonunun 3 nolu açık kontak ucuna bağlıyoruz. Stop butonu 2 nolu ucundan çıkmıştık. Devremizi çalıştıracak olan start butonumuzun 3 nolu ucuna bağladık. Start butonumuzun 4 nolu açık kontak ucundan çıkıyoruz. Burası bizim start butonumuz. Artık bizim herhangi bir koşulumuz olmadığından dolayı rölemizin A1 ucuna bağlıyoruz. Buradan çıkmış olduğumuz kablomuzu ise röle ile kontaktörün sembolleri aynıdır. Bu bizim rölemiz. 24 volt DC'lik röle. Rölemizin A1 ucuna artı ucu bağladık. Rölemizin eksi ucuna ne yapıyor? Rölemizin A2 ucuna ne yapıyoruz? Buna nötr mü bağlıyoruz? Hayır. Buna DC olduğundan dolayı güç kaynağın eksi ucunu bağlıyoruz. Yani güç kaynağın eksi ucundan bir tane kablo çıkartıyoruz.
Çıkarmış olduğumuz bu eksi ucu ise rölemizin A2 ucuna bağlıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada karıştırıyor. 24 volt DC'lerde mühürleme nasıl yapılıyor? Aslında 220 volt yaptığınız sistemle birebir aynı. İster stop butonun 2 nolu ucundan bir tane kablo çıkartıyorsunuz. İster start butonunun 3 nolu ucundan bir tane kablo çıkartıyorsunuz. Bu nedenle kumanda devrelerinde tam ortaya çizimi gerçekleştirilir. Bunun amacı ise dediğim gibi stop butonun 2 nolu ucundan da kablo alabilirsiniz. Start butonunun 3 nolu ucundan da kablo alıyorsunuz. Almış olduğunuz kablonuzu ise rölenin kom ucuna bağlıyorsunuz. Bakın burası kom ucu. Kontaktörlerde NO yani altında ve üstünde NO yazar ya da altında ve üstünde NC yazar. Bu açık kontak ve kapalı kontak anlamına gelmektedir. Ama rölelerde kom ucu vardır ya da numara yazar. 14, 11 gibi numaralar yazmaktadır. Kom ucuna bağlıyoruz. Açık kontak ucundan çıkıyoruz. Yani rölenin kom ucu yazıyor, bir de NO kontak ucu yazıyor. Bunu sizlere uygulama videosunda detaylı bir şekilde belirttim. Rölemizin NO ucundan çıkarak mühürleme yapacağımız start butonunun 4 nolu ucuna bağlayabilirsiniz. Ya da hattımızın arasında herhangi bir ekipman olmadığından dolayı rölemizin A1 ucuna bağlayarak da mühürleme yapabilirsiniz. Biz uygulama devresinde 4 nolu uca bağlantısını gerçekleştirdik. Bu şekilde bağlıyoruz. Bu ise rölemiz. Güç kaynağına enerjiyi verdik. Güç kaynağının girişine 220 voltumuz geldi. Bize 24 volt DC artı ve eksi uçların çıkışını sağladı. Bir tane sigorta kullandık. Bunun amacı hem devremizi korumak hem de güç kaynağını korumak amacıyla artı ucuna sigorta kullanabiliyorsunuz. DC kısımlarda ise ikili fişekler ya da otomatlarda nötr, otomatlarda eksi ucunda kesecek olan bir tane kontaklı sigortalar vardır. Onlardan da kullanabilirsiniz. Bunlar çeşitlilik olarak sizlere belirtmeye çalışıyorum. Sigortamızı kaldırdık. Sigortamızı kaldırdığımızda stop butonu kapalı kontak olduğundan dolayı artı ucu startın girişine kadar geldi. Start'a bastığımızda rölemizin A1'ine artı volt geldi. A2'sine ise eksi voltu verdiğimizden dolayı rölemiz zaten 24 volt DC'ydi. Rölemiz çekti. Röle çekince buradaki kontağını kapattı. Elimizi start'tan çektiğimizde ise buradan elektrik gerilimini artı voltu kendi kontağı üzerinden devam ettirdi. Ta ki stop butonuna basana kadar. Stop butonuna bastığımızda buradaki elektrik gerilimini komple kestiğinden dolayı sistemimiz duracaktır. Ya da güç kaynağı bir sorun çıktı. Buradaki giriş sigortası attı. Devremiz duracaktır. Aslında amacımız bizim burada 24 volt DC röle ile mühürleme devresi nasıl çizilir sizlere bu şekilde anlatmaya çalıştım. Devremizde öncelikle güç kaynağı kullanacağız. Güç kaynağının artı ucundan çıkarak öncelikle stop butonunun bir nolu ucuna giriş yapıyoruz. Sağda görmüş olduğunuz gri klemensler bizim güç kaynağından gelen artı uçlardır. Mavi klemensler ise güç kaynağından gelen eksi uçlardır. Biz şimdi buradaki artı uçtan bir tane kablo çıkartıyoruz. Yani güç kaynağının artı ucundan bir tane kablo çıkarmış oluyoruz.
Bu çıkardığımız kablo ise stop butonunun bir nolu kapalı kontak ucuna giriş yapıyoruz. Buradaki stop butonunun kapalı kontak ucuna giriş yapıyoruz. Kapalı kontaktan bir tane kablo çıkartıyoruz. Yani kapalı kontağımızın 2 nolu ucundan kablomuzu çıkartıyoruz. Bunu ise start butonunun 3 nolu açık kontak ucuna bağlıyoruz. Stop butonunun 2 nolu kapalı kontak ucundan çıkarmış olduğumuz kablomuzu start butonunun 3 nolu açık kontak ucuna bağlıyoruz. Start butonunun 4 nolu açık kontağından bir tane kablo çıkartıyoruz. Çıkardığımız bu kabloyu ise rölemizin A1 ucuna bağlıyoruz. Start butonunun 4 nolu açık kontak ucundan çıkarmış olduğumuz kablomuzu 24 volt DC olan rölemizin A1 ucuna bağlıyoruz. Rölemiz DC 24 volt olduğundan dolayı A2 ucundan bir tane kablo çıkartıyoruz. Çıkarmış olduğumuz kablomuzu ise güç kaynağının eksi ucuna bağlıyoruz. A'da görmüş olduğunuz mavi klemensler neydi? Güç kaynağından çıkan eksi uçlardı. Bu nedenle biz rölemizin A2 ucundan çıkmış olduğumuz kablomuzu buradaki eksi volt dağıtım klemensine bağlıyoruz. Şimdi ise sırada bizim mühürleme devremiz kalmıştır. Mühürlemeyi nasıl yapıyorduk? İster stop butonu çıkış ucundan bir tane kablo alıyorduk ya da ister start butonu girişinden bir tane kablo alarak rölemizin kom ucuna giriş yapıyorduk. Rölemizin açık kontağından çıkarak mühürleme yapacağımız start butonunun çıkış ucuna bağlayarak mühürlememizi gerçekleştiriyorduk. Biz start butonunun giriş ucundan, buraya stop butonunun çıkışından geliyordu. Start butonunun giriş ucundan bir tane kablo bağlıyoruz. Bu kablomuzu rölemizin kom olan ucuna bağlıyoruz. Rölelerde ne vardı? Kom ucu, NO açık kontak, NC kapalı kontak vardı. Bu marka ve modele göre buradaki sıralama değişebilir. Bakın şurada kom yazıyor. Yani ortak uç yazıyor. Kom bizim buradaki 4 tane klemensimizdir. NO yani açık kontak, burası açık kontak klemensleridir. NC burası ise kapalı kontak klemensleridir. Biz hangi komu kullanırsak oradaki açık ve kapalı kontaklarını kullanmamız gerekecektir. Buradaki kom ucunu kullanırsak buradaki açık kontağını ve buradaki kapalı kontağını kullanabiliriz. Buradaki kom ucunu yani ortak ucu kullanırsak buradaki açık ucunu ve buradaki kapalı ucunu kullanmamız gerekecektir. Biz şimdi sizler mantıklı anlayın diye bakın buradaki ikinci sıradaki kom ucunu kullanıyoruz. Normalde sırasıyla kullanmanız daha uygun olacaktır.
Kom ucunu kullandık. Rölemizin açık kontağından çıkış yapıyoruz. Biz buradaki kom ucunu kullandığımızdan dolayı buradaki NO ucunu kullanmamız gerekecektir. Sağ ve solu kullanırsanız mühürleme işlemi yapmayacaktır. Aynı hizayı kullanmanız daha uygun olacaktır. Buradaki NO kontağından çıkmış olduğumuz ucumuzu ise mühürleme yapacağımız start butonunun çıkış ucuna bağlıyoruz. Start butonunun çıkış ucu bizim burasıydı. Buraya gevşeltiyoruz ve çıkış ucuna rölenin NO kontağından gelmiş olduğumuz kablomuzu bağlıyoruz. Böylelikle devremiz bitmiş bulunmaktadır. Şimdi güç kaynağımıza enerji vererek devremizi deneyelim. Devremize enerji verdik. Enerji verdiğimizde start butonuna bastığımız zaman bizim rölemiz çekecek ve şuradaki işaret kırmızı ya da turuncu olacaktır. Bizim buradaki turuncu. Stop bastığımız zaman ise bu şekilde eski halini alacaktır. Sizlere gösteriyorum. Start butonuna bastım. Görmüş olduğunuz gibi buradaki turuncu ışığımız yandı. Yani rölemiz çekiyor. Röle çektiği zaman kom ucuna 24 volt veriyorsunuz. NO ve NC kontaktından 24 volt çıkış alabilirsiniz. Kom ucuna faz yani 220 volt veriyorsanız 220 voltu NO ve NC kontaktından çıkış alabilirsiniz. Önemli olan sadece bobin ucuna 24 volt vermek. Kom uçlarına yani kontak uçlarına artı volt yani 12 volt, 24 volt, 110 volt, 48 volt, 220 volt gibi gerilim verdiğinde kontaklarından buradaki gerilimini alabilirsiniz. Sadece kontakları 7 amper olduğundan dolayı röllerde 16 ampere kadar var. Buradaki akıma uygun kontak seçmeniz gerekecektir. Yani kontaklardan rölenin akımı neyse o kadar akım geçirmeniz gerekecektir. Stop butona bastığınız zaman ise görmüş olduğunuz gibi şu an devre dışı oluyor. Şimdi kameramızı biraz röleye yakınlaştıralım. Bakın şu anda rölemiz çekmiyor. Start butonuna bastığımız zaman rölemiz çekecektir. Şu an start butonuna basıyorum. Start butonuna bastığımız zaman görmüş olduğunuz gibi burada çekili olduğunu bize göstermektedir. Stop butonuna bastığımız zaman ise devre dışı bırakmaktadır. Mühürlemeli start stop devresi bu şekilde yapılmaktadır. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalıştım. Umarım bu da sizler için faydalı bir video olmuştur. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.